Abla, bir şey söyledi mi?
Konuştum. Derdi sıkıntısı hiç bitmiyor ki. Bir yerden çıkıyor işte. Onun yaşadıklarına hangi can dayanır? Ama burnu kanamasaymış daha kötü olurmuş. Benim de bildiğim bu kadar işte. Ama halı hal değil. Geldiğinde böyle değildi. Gözünün feri gitti. Gözümüzün önünde eriyip gidiyor kız.
İyilik artık bize uğramaz abla. Baksana. Bir rüzgar geldi, her şeyi savurdu gitti. Mithat'ın ettiği yetmezmiş gibi bir de o mendebur çıktı başımıza. Cumali buradan çekip gitmekle haklıymış.
Gitmekle her şey halloluysa hadi biz de düşelim yollara. Ha? Ne durayım? Laf mı şimdi bu senin dediğin?
Abla görmeyeyim mi? Aynı ağacın gölgesi altında olmuyor, olmuyor.
Git Seyit Ali, git. Sen de git. Zor geliyse git. Yerini, kökünü unut. Hasretlik çekmeyeceksen, yüreğini iyice kuruttuysan git.
Baksana, şenliğimizi, hevesimizi bir acı rüzgar geldi, savurdu götürdü. Hep eksik, hep noksan, hep yarım, hep, hep, hep.
Bizde hiç kabahat yok mu?
Ben torunun yüzü biraz gülsün isterim, bu kabahat mi?
Ben onu mu diyeyim? Ben olup biten her şeyi diyeyim. Bizim gibi olmayan herkesi yanlış biliyiz. Bak Gülce el kadar çocuk. Nasıl konuştu duydun? Küçücük çocuk Mithat'ı yüreğine sığdırmış. Biz koca koca adamlar Seyran'ı sığdıramadık. Ama bende de kabahat vardı. Ben Mithat'ı başka türlü hayal etmiştim. Çocuklu kadınla olmaz, zor olur diye düşünmüştüm. Ama bak, bayağı aile olmuşlar.
Mithat Seyran'ı da çocuğunu da kanadının altına almış. Biz ne ettik ona? Yeğeninin düğününde eşiğin dışına attık. Üstümüze düşeni yapmadık Seyit Ali. Artık yuvasını taşlayacağımıza bir kabullenelim diyeyim.
Hayırlı gecelerin olsun abla. Ben yatayım.
Allah rahatlık versin.